Dış güçleri Amerika, Trump yapıyor bu işleri.
Evet.
Erdoğan'ın dostu Trump. Ya pahalılık var mı ya?
Yok mu abi?
Yok.
Evet.
Poşet yine 25 kuruş.
Hayır, Tayyip'i düşürmek için yapıyorlar.
Hayır canım.
Ama düşüremeyecekler.
Poşet 25 kuruş poşet. Hani zam?
Ya Şu kadar insana bak.
Zam yok.
Hiçbir fakir var mı? Telefonu da aynı şey. Sadece bak.
Çıkar telefonunu.
En küçük çocukların elinde
Çıkar telefonu. La oğlum çıkar telefonu. Benim adayım belli. Mehmet Cengiz. Kabul ederse ben onun için çalışacağım. Mehmet Cengiz, Cengiz Holding'in sahibi. Abi, Mehmet abi duy beni. Bak bir daha söylüyorum. Geçen de verdim. Sözümdesin. Bu milletin hani dedin ya bip bip bip. Sözümdesin. İyi giderse biz yaparız. Kötü gidince dış güçler.
Sen buradan bir ev kira, bir daire kiralayamazsın.
Porsiyonun küçük.
Daireyi kiralayamazsın.
Porsiyonunu küçült. Az ye.
Nasıl küçülteceğim?
Az ye. Pudra şekeri kullan.
Burada ne var?
FETÖ.
Sizsiniz.
Bizim
PKK. Dış güçler.
Bizim
Orijinal ayakkabı giyelim ama vatan elden gitsin Amerika'ya.
Evet. Niye millet giyiyor?
Beyefendi, orijinal ayakkabıyı AK Partiler giyiyor. Sen niye giyiyorsun ya?
Adam
Bak, ayıp ya. Her şey onlara layık ya. Her şey AK Partilere. 3 maaş, 5 maaş, 10 maaş, 15 maaş. Hepsi size layık. Ya Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran AK Parti'dir. 1923'te Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran AK Parti'dir. 1071 Malazgirt Savaşı'nı yapan da AK Partiliydi.
Evet.
Estağfurullah, estağfurullah.
Abi.
Var ya bu muhalefet çok nankör. Ya uzaya dört şeritli yol yaptık, hala nankör bunlar ya.
Abi uzaya.
Nankör ya. Bak, bak görüyor musun bak.
Her gün uzayda, her gün.
Yeni yapılan bak bak uçak gidiyor, yeni yapılan uçağı göster oğlum. Uçak gidiyor. Araba fabrikada. Yoho araba çıktı, tok çıktı, mok çıktı, hepsi çıktı ya. Bir dörtlük söyleyeceğim. Bunu ben demedim, Ömer Hayyam. Suçu da günahı da onun. Celladına aşık olmuşsa bir millet, İster ezan dinlet, ister çan dinlet.
İster ezan.
İtiraz etmiyorsa sürü gibi millet, müstahaktır onlara her türlü zillet.